Olmak için sizi hemen bayilerine.
Aferin.
Alkış.
Korkma korkma.
Bu yaz dilediğin her şey için bir Sprite var. Esir bir esintiyle hayatının aşkıyla
Dur bekle, vereyim ben sana. Al bak, son bitiyor, tamam mı? Hadi. Onları da çıt çıt yap böyle.
Sprite işte böyle.
Ne yapıyoruz biz?
Full diye aldığınız kasko gerçekten full mü?
Bak böyle böyle kır, böyle kır. Heh öyle.
Ah!
Hadi at buraya.
En doğru kaskoyu en uygun fiyata
Bir daha kır, bir daha kır, bir daha kır.
Onu ver, şunu ver. Onu at buraya. Bir dakika. Çıt böyle. Heh, aferin, at buraya. Aferin benim kızıma.
Aa!
Ne oldu? Öyle değil. Böyle çıt. Heh. Aferin. Bir, bitti mi? Nereye attın?
Göstersen onu da yapsın.
Bak böyle tut bunu. Ay al onu.
Bu yaz rahatça konuşun, mesajlaşın, diye her cebe uygun kaçırılmayacak tarifeler Türk Telekom'da.
Tut böyle gel. Tut böyle. Sıkı tut. Dur bak böyle bak böyle.
Dakika, bin S M S ve istediğiniz kadar internet. iki gigabayt on sekiz, dört yirmi dört,
<laughs> Ver bakalım. Bitti. Evet, aferin.
Alkış Miray'a, alkış.
Oraya koy.
Çok tatlı olacak şimdi değil mi babacığım?
Ay.
İhtiyacınıza uygun
Ne oldu? Düştü mü?
Yine alayım mı ben?
Aferin.
Yapacaksın yine. Tamam, sonra alırız, tamam mı?